Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı kolay, basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Modelimiz birbirini tekrarlayan bir model. Modelimizde sadece yerler değişiyor, kaymalar oluşuyor. Modelimizin her bir örneği 10 ilmek ve katlar üzerine yapılan bir model. Modelimizden hırka, yelek, kazak, bluz, bebek ürünleri birçok alanda kullanabileceğiniz güzel ve şık bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimizi 30 ilmek üzerine başlayacağım. Birer tane de kenar ilmeğim, 32 ilmek ördüm. Ben bu şekilde lastik üstüne başlıyorum ama siz kendi istediğiniz tarzda lastik uygulayabilirsiniz. Modelimizi gösterme amaçlı küçük bir parça yapıyorum. Modelimizin yapımına geçiyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 1 2 3 4 5. 5 ilmeğimizi ters ördük. Bu modelimizin hem ön yüzünde hem de arka yüzünde ters olarak öreceğiz. Yani haroşa olarak öreceğiz. 2 ilmeğimi birlikte alarak sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm. Arttırdım, 2 ilmeği birlikte alarak sola kesiyorum. Yine aynı şekilde 5 tane ilmek örmüş oldum. Yine 1 2 3 4 5. 5 ilmeğimizi ters ördük. Yine aynı şekilde 2 ilmeğimi birlikte alarak sağa keseceğim. Ben bu şekilde alamadığım için, zorlandığım için arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üstüne koyarak sağa kesiyorum. Siz o şekilde alabiliyorsanız siz o şekilde uygulayın. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım, 2 ilmeğimi birlikte alarak sola kestim. Yine aynı şekilde 5 ilmek ters örüyorum. Yine aynı şekilde 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım. 2 ilmeği birlikte alarak sola kestim ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü sürekli göstermeyeceğim. Modelimizin arka yüzü hiçbir işlem uygulanmadan ters olarak örülüyor ve bu şekilde sıramızı ilerletiyoruz.
Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 1 2 3 4 5. 5 ilmeğimi ters ördüm. Burada hiçbir işlem yapmadan 5 ilmeğimizi düz örüyoruz. 1 2 3 4 5. Bu sırayla da modelimizin ilk örneğini oluşturmuş olacağız. 5 ilmek ters örüyorum. 1 2 3 4 5. 5 ilmeğimizi düz örüyoruz. 1 2 3 4 5. Yine aynı şekilde 5 ilmek ters örüyorum. 5 ilmeğimizi düz örüyoruz. Ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü ters olarak öreceğiz. Modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizin ilk örneğini oluşturduk. Şimdi modelde yerler değişecek. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 ilmeğimi birlikte alarak sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz. Arttırdım, 2 ilmeğimi sola kesiyorum. 5 tane ilmek ters örüyorum. 1 2 3 4 5. Yine aynı şekilde 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Kesme yapıyoruz ama arttırma yaptığımız için hiçbir şekilde sayımız bozulmuyor. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım, 2 ilmeğimi sola kesiyorum. 5 ilmeğimi ters. Yine aynı şekilde 2 ilmek sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım, 2 ilmek sola kesiyorum. 5 ilmeğimi ters örüyorum. Ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü ters olarak örüyoruz ve modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizin bu sırayla da ikinci kurulumunu yapmış olacağız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 1 2, 3, 4, 5. 5 ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmeğimi de ters örüyorum. Yine aynı şekilde aynı sıralamayla ilerliyorum. 5 ilmeğimi düz örüyorum. 5 ilmeğimi ters örüyorum. 5 ilmek düz. 5 ilmeğimi ters örüyorum. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Modelimizi gösterdik. Kaydırmalı modelimizi de aynı şekilde gösterdik. Şimdi tekrar model kuracağız. Sadece bir sıra kuracağım ve videoyu sonlandıracağım. Çünkü aynı sistemde olduğu için aynı şekilde videoyu başa alarak modele devam edebilirsiniz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 5 tane ilmeğimi ters örüyorum. 5 ilmek ters ördüm. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım, 2 ilmeğimi sola kesiyorum. 5 ilmeğimi ters örüyorum. 2 ilmeği sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım, 2 ilmeğimi sola kestim. 5 ilmeğimi ters örüyorum. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizde sıralama aynı başta yaptığımız gibi devam ediyor. Modelimiz birbirini tekrarlayan bir model. Bu şekilde yerler değişiyor sadece. Sıralaması aynı şekilde ilerliyor. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz.